Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün itibariyle Samsung cihazlara One UI 6.0 güncellemesi yayınlanmaya başladı. Önümde görmüş olduğunuz Samsung Galaxy S23 modeline One UI 6.0 güncellemesini indirdim. Elimde bir de One UI 5.1 güncellemesine sahip S23 Ultra bulunuyor. Gelin beraber hem karşılaştıralım hem de yeni gelen özelliklere bakalım. Samsung Galaxy S23 modeline One UI 6.0 güncellemesi neredeyse 3 GB boyutlarında geldi. İndir ve yükle kısmına girdiğiniz zaman güncelleme gözüküyor. Ancak girmezseniz hani güncellemenin geldiğine dair bir bildirim almıyorsunuz. Farklı şeyler hayatımıza girmedi aslında. Çok ufak tefek şeyleri revize ettiler. Bunların haricinde pek bir şey yapılmadı. Kilit ekranımız bu şekilde gözüküyor. Bildirimleri bu şekilde açabiliyorsunuz. Aynı eski sürümde olduğu gibi pek bir fark yok. Saatin üstüne tıkladığınız zaman da bu şekilde aynı eski sürümde olduğu gibi menüyü açabiliyorsunuz. Ayarlar kısmından da burayı düzenleyebiliyorsunuz. Burada herhangi bir farklılık şu anda gözükmüyor. Kilit ekranında en çok eleştirdiğim noktalardan bir tanesi el fenerinin açılış animasyonuydu. Bunu güncellememişler. Bu beni birazcık üzdü. Hatta şöyle göstereyim. Soldan sağa doğru çektiğiniz zaman fener açılıp kapanıyordu. Bunu değiştirmemişler. Keşke tıklamayla açılıp kapanabilecek şekilde ayarlasalardı. Kamera da aynı şekilde, ancak kameranın kullanımından yana herhangi bir problem yok arkadaşlar. Sadece fener bence kesinlikle bir güncelleme hak ediyor. Parmak izi animasyonunda ve ana ekran açılış animasyonunda herhangi bir farklılık bulunmuyor. Normal eski sürümde olduğu gibi açabiliyorsunuz. Eski sürümde de aynı animasyonla birebir açıyor. Herhangi bir farklılık bu noktada bulunmuyor. Kilit ekranını düzenlemek istediğiniz zaman da kilit ekranına belli bir süre basılı tutuyorsunuz ve ardından sizden şifre istiyor. Parmağımızı girelim. Kilit ekranını düzenleme noktasında da aman aman farklılıklar bulunmuyor. Sadece biraz fontlarda farklılık bulunuyor. Yeni fontlar eklenmiş. Hatta onu da yine bir eski sürümle kıyaslayalım. One UI 5.1 sürümünde alt kısımda bir filtrele bölüm bulunuyor. Buna bastığınız zaman duvar kağıdının sıcaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Yani renk tonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ancak yeni gelen güncellemeyle beraber yanılmıyorsam bu kaldırılmış. Eski sürümde saat fontunu güncellemek istediğiniz zaman sadece 6 tane seçeneğiniz vardı. 6 tane font vardı. Ancak One UI 6.0 güncellemesiyle beraber 3 tane daha yeni font eklendi. Yani toplamda 9 tane font ekleyebiliyorsunuz. Bu yeni fontlar çok güzel diyemem ancak yine de eklenmesi güzel olmuş. Bir de kilit ekranına yeni bir saat widget'i eklenmiş. Onu da şöyle göstereyim. Bu şekilde gözüküyor. Eski sürümde öyle bir widget bulunmuyor. Bu da yeni güncelleme ile beraber hayatımıza girdi. Ben güncellemeyi yükledikten sonra ana ekrana geldiğimde dikkatimi çeken ilk değişiklik yazı fontları oldu. Yazı fontları baştan sona yenilenmiş. Bana sorarsanız eskisinden çok daha okunaklı, çok daha güzel bir yazı fontu şu anda kullanılıyor. Çok çok dikkatli bakılmadığı sürece fark edilmese de yine yazı fontuna ufak bir el atmaları bence gayet hoş olmuş. Yazı fontlarının haricinde bir de simgelerin boyutlarını biraz büyütmüşler. Yani bana en azından bu şekilde geldi. Sanki eskiden biraz daha ufaktı, sonradan biraz daha büyütmüşler gibi geldi. Ancak yine bu noktada da emin değilim. Belki hani yanılıyor da olabilirim. Bu güncelleme ile ilgili şu anda yapabileceğim iki tane büyük eleştiri bulunuyor. Birincisi animasyon noktasında, ikincisi de biraz stabilizasyon noktasında. O stabilizasyondan birazdan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu S23 Ultra'da 5.1 sürümü yüklü. Widget'ı açıyorum. Widget'tan çıkmak istediğim zaman widget'ı açarken de çıkarken de çok güzel bir animasyonla girip çıkıyor.
Tabii ki bunu bütün widgetlarda yapıyor. Eski sürümde çıkış animasyonu gayet stabil, güzel bir şekilde çalışıyordu. Ancak One UI 6.0 güncellemesiyle beraber maalesef çıkış animasyonu hayatımızdan kalktı. Büyük ihtimal bu bir hatadır. Zamanla düzelir çünkü çok yeni bir yazılım, yeni bir güncelleme. Herhangi bir widget'a tıklayıp açıyorum. Açılırken gayet güzel animasyonla açılıyor. Çıkarken animasyon iptal oluyor. Direkt ana ekrana atıyor. Farkını net bir şekilde anlayabilmeniz için iki cihazı yan yana koyuyorum. Eski sürümde soldan sağa doğru kaydırdığımız zaman Google'ın haberler sayfasını açıyordu. Google One diye geçiyor yanılmıyorsam. Gayet güzel açabiliyordu. Ancak yeni sürümle beraber artık açamıyoruz arkadaşlar. Her ne kadar kaydırsanız da Google'ın haberler sayfasını açamıyoruz. Aktif şu anda, aktif olmasına rağmen kaydırmama rağmen gelmiyor. Hatta şöyle göstermek için tekrar deneyeyim. Buraya tıklayayım. Ana ekran atıyor. Belli başlı hatalarla beraber gelmiş. Demek ki beta sürümü çok da verimli geçmemiş. Şimdi gelin hep beraber kontrol paneline bakalım. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımız zaman çok güzel bir şekilde kontrol panelimiz artık açılıyor. Bu arada bu güncellemede en çok hoşuma giden kesinlikle kontrol paneli oldu. Hatta şöyle bir kıyaslayalım. Kontrol paneli bu şekilde ve gerçekten çok eski stil duruyordu. Hiç beğenmiyordum. Ancak yeni gelen bu güncellemeyle beraber kontrol menümüz baştan sona yenilendi. Aradaki fark bu şekilde. Soldaki 5.1, sağdaki 6.0 sürümüne güncel. Aralarındaki fark bu şekilde. Aşağı kaydırdığımız zaman en temel fark ortaya çıkıyor. Bu şekilde çok fazla fark olmasa da kaydırıp genişlettiğimiz zaman aradaki farkı çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Eskiden bu şekilde gözüküyordu. Şu an bu şekilde gözüküyor. Wi-Fi ve Bluetooth ayrı bir menü olarak üst tarafa alınmış. Tarih, saat net bir şekilde rahatlıkla gözükebiliyor. Burada ihtiyacımız olan her şeyi bir kutucuk bölümüne almışlar. Bunu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Hangisini en çok kullanıyorsanız başlara alıp kullanmadıklarınızı sona atabiliyorsunuz. Ekranda olan işlemlerinizi de ayrı bir bölüme almışlar. Karanlık mod, göz rahatlığı kalkanı, yani göz rahatlığı için renklerin sıcaklığını arttırıyor. Ve bir de parlaklık menüsü, tamamını bir kutucuk içerisinde ortaya almışlar. Hem buradan karanlık modu açıp kapatabiliyorsunuz. Hem göz rahatlığı kalkanını açıp kapatabiliyorsunuz. Hem de parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Harici bir de adaptif parlaklık ve ekstra parlaklığı açıp kapatabiliyorsunuz. Hoşunuza gitmezse eğer düzenlemek istediğiniz takdirde de buradaki kalem işaretine basarak iki menüyü de ayrıyetten ayrı ayrı düzenleyebiliyorsunuz. Animasyon olarak da One UI 6.0 çok fazla internette paylaşıldı ve çok fazla abartıldı. Ben animasyon noktasında çok çok ciddi bir fark göremedim. Tabii ki de animasyonlar daha yumuşak hale getirmiş. Artık daha sorunsuz, daha yumuşak. iOS cihazlarda olduğu gibi geçebiliyor. Doğrusu sadece biraz geliştirilmiş diyebiliriz. Aman aman böyle köklü bir değişiklik animasyon noktasında kesinlikle bulunmuyor. Animasyonları da şöyle ufak bir şekilde size göstereyim. Animasyonlar gayet güzel çalışıyor. Benim gayet hoşuma gitti. Animasyonları geliştirmişler. Tabii ki çok sık arka arkaya uygulama açıp kapattığınız zaman bazen animasyonlarda takılma, bug'lar olabiliyor. Bunlar da tahminimce ileriki güncellemelerle düzeltilecektir. Şimdi bir de biraz ayarlar menüsüne bakalım. Ayarlar menüsü de baştan sona değişmese de ufak tefek değişikliğe gitmişler. Burayı biraz daha sadeleştirmişler. Eskiden çok daha karışıktı. Şu an biraz daha güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Biraz daha derli toplu gözüküyor. Ses menüsü yine aynı. Ses menüsü demişken bu arada maalesef ses kontrol panelini hiçbir şekilde değiştirmemişler. Arkadaşlar yani bunun değişmesi gerekiyordu. Benim düşüncem bu şekilde. Ne olursa olsun burayı biraz revize edebilirlerdi.
Birebir aynı. Eski sürümde nasılsa şöyle göstereyim. Aynısını koymuşlar. Bildirimler noktasında herhangi bir değişiklik göremedim. Şunu da belirtmek istiyorum. Lütfen artık Samsung bildirim aldığı zaman ekranı yakma özelliğini bu cihazlara getirsin. Tabii ki birçok bildirim alma stili bulunuyor. Hepsiyle ayarlayabiliyorsunuz. Ancak arkadaşlar Samsung cihazlarda bildirim geldiği zaman ekranın yanma özelliği bulunmuyor. Bir umut bekledim, dedim ki belki 6.0 güncellemesiyle beraber bu özellik gelir. Ancak hala yok. Bunu kullanmak istiyorsanız 3. parti bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Keşke 6.0 güncellemesiyle beraber bu özellik gelseydi. Önceden pil bölümü pil ve cihaz bakımıyla aynı sekmede yer alıyordu. Şu an ayırdılar. Artık sadece pile tıklayaraktan cihaz bakımından bağımsız olarak şey yapabiliyorsunuz. İkisini ayırdılar. Cihaz bakımı biraz daha altta, pil biraz daha yukarıda. Pile tıkladığınız zaman pil ayrı bir menüde açılıyor. Eski sürümde ikisi aynı menüdeydi. Tıklıyordunuz. Pile girmek için ayrı bir menüye tekrar tıklamanız gerekiyordu. Fark olarak böyle aman aman bir farklılık yok. Grafikler değişmiş. Grafikler biraz daha okunabilir hale gelmiş. Kilit ekranı noktasında eskiden Smart Lock olan özelliği şu anda Extend Unlock olarak değiştirmişler. Aynı özellik, yine bir farklılık yok arkadaşlar. Menü falan aynı. Sadece ismini falan değiştirmişler. Burayı işte biraz değiştirmişler. Temel olarak aynı işlevi görüyor. Herhangi bir farklılık bulunmuyor. Güvenlik ve gizlilik noktasında da ciddi bir değişiklik var bana sorarsanız. Çünkü eski sürümde görüyorsunuz herhangi bir şekilde hangi uygulaması mikrofonunuza veya kameranıza erişmiş göremiyorsunuz. Ancak yeni sürümde artık son 24 saatte kameranıza, mikrofonunuza, konumunuza erişen uygulamaları görebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Zaten bu güncellemede getirdiği en büyük farklılık güvenlik noktasında oldu. Güvenlik olarak bayağı bir yenilik yapmışlar. Hangi uygulamanın benim kamerama eriştiğini, mikrofonuma eriştiğini veya herhangi bir detayıma eriştiğini görebiliyorum. 24 saat veya son 7 gün olarak ayarlayabiliyoruz. Mesela konum diyelim. Mesela Snapchat, TikTok, kamera, Google falan bunlar saati saatine ne kadar konumuma erişmiş hepsini detaylı bir şekilde görebiliyorum. Bir de buraya otomatik engelleyici diye bir özellik eklenmiş. Tehditleri ve diğer şüpheli etkinlikleri engelleyerek telefonunuzu güvenli tutun diyor. Cihaza USB kablosuyla komut verilmesini engelliyor. İnternetten herhangi bir APK dosya indiremiyorsunuz. Otomatik engelleyici açıkken APK hiçbir şey indiremiyorsunuz. iPhone'da nasıl indiremiyorsanız bu özellik açıkken Samsung'da da artık hiçbir şey indiremiyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii çok fazla detay inemiyorum. Çok fazla şey var. Artık siz güncellemeyi yaptığınız zaman kendiniz detaylı bir şekilde kurcalarsınız. Gelişmiş özellikler noktasında Gaming Hub diye bir bölüm gelmiş. İsimler değişmiş. Artık ne değişecek bilmiyorum ama burada artık yeni sürümde Gaming Hub olmuş. Hazır cihaz bakımına girdik. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu güncellemeyle beraber artık cihaz biraz daha fazla RAM kullanmaya başladı. Eskiden 4 GB dolaylarında RAM kullanıyorken şu anda artık 5 GB, 5.5 GB, hatta bazen 6-7 GB'a kadar RAM kullanımı yapıyor arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. O yüzden şu uyarıyı da yapayım. Eğer kullandığınız cihazın RAM kapasitesi 4 GB veya 6 GB falansa biraz daha ileriki tarihlerde güncellemenizi yapın. Şu an tam stabil olduğunu söyleyemem. Zamanla düşürülür diye düşünüyorum. Çünkü şu an boşta 5 GB RAM tüketimi çok fazla geliyor bana. Şimdi gelelim bu güncellemenin en can alıcı noktasına, kamera noktasına. Arkadaşlar Samsung bu güncellemeyle beraber kamera arayüzünü baştan sona yeniledi, sıfırladı. Artık çok kolay bir şekilde fotoğraf formatını değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz 3'e 4, isterseniz 9'a 16 çok kolay tek tuşla değiştirebiliyorsunuz. Çözünürlüğü de tek tuşla değiştirebiliyorsunuz. Mesela benim ana kameram 50 megapiksel. Direkt buraya tıklayarak 50 megapiksele alabiliyorum veya 12'ye alabiliyorum. Cihazınızın en üst megapiksel değerinde bile 9'a 16 formatta çekebiliyorsunuz. Hatta tam ekranda bile çekebiliyorsunuz. 200 megapiksel çekmek istediğim zaman sadece 3'e 4 formatta çekmeme izin veriyordu. Yani ben 200 megapiksel 9'a 16 formatta çekemiyordum. Ancak artık bu güncellemeyle beraber çözünürlüğü ne kadar yükseltirseniz yükseltin, isterseniz düşürün, fark etmez. İstediğiniz en boy oranını seçebiliyorsunuz. Bakın 50 megapiksel ama full formatı seçtim. Bakın 50 megapiksel olarak çektim. Evet, 37 megapiksel çekmiş. Eskiden böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bu da yeni güncellemeyle beraber geldi. Artık çözünürlüğü yükselseniz bile formatı ayarlayabiliyorsunuz. Video kısmını da değiştirmişler. Artık buradan video formatını çok rahat bir şekilde yine değiştirebiliyoruz. Çözünürlüğü yine ayarlayabiliyoruz ve çözünürlüğü ayarlarken istediğiniz gibi buradan kare hızını da ekstra olarak ayarlayabiliyorsunuz. Eskiden menü olarak da şu anda öyle değil. HD, Full HD, ondan sonra Ultra HD diye ayarlıyorsunuz ve 8K'ya kadar da 30 FPS çekebiliyorsunuz bu şekilde ayarladıktan sonra. Ayarlar menüsü çok fazla yenilenmese de arayüzü baştan sona değiştirmişler. Şimdi Samsung'un yıllardır yapmadığı ancak 2023'te yaptığı şeye gelebiliriz. Arkadaşlar Samsung emojileri baştan sona değiştirdi. Siz de görüyorsunuz. Artık Samsung'un emojileri 10 yıllık emojiler değil. Tabii ki de altyapı olarak eskilerine biraz benziyor. Hatta yakından gösterirsem. Ancak arkadaşlar çok güncel durduğunu söyleyebilirim. Çok daha tatlı durduğunu söyleyebilirim. Emojiler çok başka bir boyuta taşındı. Hepsi çok tatlı oldu arkadaşlar. Yani bayağı bir güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada tek tek göstereyim hatta. Şuraları çok değiştirmemiş araçları. Bunlar aynı arkadaşlar. Zaten bayraklar falan değişmez. Ancak böyle yüz ifadesi falan olan hepsini sıfırdan yapmışlar. Buralarda dahil olmak üzere buraya kadar değiştirmişler. Buradan itibaren aynı arkadaşlar. Çok güzel. Yani özellikle Samsung'u bu noktada tebrik etmek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. One UI 6.0 güncellemesi bu şekilde. Tabii ki bazı noktalarda beni üzdü, bazı noktalarda beni şaşırttı. Hani ben biraz daha ötesini beklerdim. Biraz daha böyle farklılık beklerdim. Çünkü biz yıllardır artık bu güncellemeyi bekliyoruz. Böyle bir farklılık istiyoruz Samsung cihazlarda. Bu beklentilerin tamamının karşılandığını doğrusu söyleyemem. Ancak yine de emoji olsun, kamera arayüzü olsun, fontlar olsun, kontrol merkezi olsun gayet güzel arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Şu anda Samsung telefonlar bence gayet güzel bir görüntüye kavuşabilir. Bazen ufak tefek bug'lar karşınıza çıkabiliyor, hatalar karşınıza çıkabiliyor. Sonuçta yeni bir güncelleme ileride düzeltilecektir. Şarj için herhangi bir yorum yapamayacağım. Detaylı test etme şansım olmadı. O yüzden ne söylesem yalan olur. O yüzden sessizlik hakkımı kullanmak istiyorum şarj konusunda. Atladığımda bir şey mutlaka vardır. Böyle yeni gelmiştir falan, ben fark etmemişimdir. Onu da arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki One UI inceleme videosunda onlara da göz atarız. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.